Sayın seyirciler, Çin'den Amerika Birleşik Devletleri'ne e, ait savunma şirketlerine yönelik, beş savunma şirketine yönelik yaptırım kararı geldi. Bu yaptırım kararının arkasında ne var? Neden böyle bir karar alındı? Kütahya Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Barış Adıbelli ile konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum. İyi geceler.
Teşekkürler hocam. Hocam, Çin'den bir karar geldi, bir yaptırım kararı geldi beş şirket için. Bu e, karar nasıl sonuçlanır? Amerika'dan bir karşılık gelir mi? Arkasında yatan sebep nedir?
Şimdi kuşkusuz Amerika Birleşik Devletleri'nden buna bir diplomatik cevap, misilleme gelir. Ancak tabii bu karar hangi ortamda çıktı, arkasındaki neden nedir onu irdelemek lazım. on üç Ocak'ta Tayvan'da Cumhurbaşkanlığı ve Yasama Meclisi Yuan, yani parlamentonun ismi Tayvan'da Yuan olarak adlandırılıyor. Buralarda seçimler var. Yani hem milletvekili seçecekler hem Cumhurbaşkanı seçecekler. Mevcut Cumhurbaşkanı iki dönem şartına takıldı ve süresini doldurdu. Demokratik İlerleme Partisi'nden e, seçilmişti. Şimdi yine Demokratik İlerleme Partisi'nden mevcut Cumhurbaşkanı yardımcısı aday. Yine iki partinin daha adayı var. Birisi Çin Milliyetçi Partisi ki bin dokuz yüz on birden beri Çin'i yöneten, hem anakarada hem de Tayvan'da e, yöneten Çin Milliyetçi Partisi Kuomintang ve Halk Partisi. Şimdi bu üçünün arasında bir e, yarış var. Çin, Xi Jinping Çin adına şunu söyledi e, Tayvanlı e, seçmenlere: savaşla barış arasında bir karar vereceksiniz. Oyunuzu ona göre kullanın. Şimdi Halk Partisi ile e, Çin Milliyetçi Partisi Kuomintang ki zaman e, uzun yıllar iktidar elinde tuttu Kuomintang, Çin Milliyetçi Partisi, e, birleşmeye olumlu bakan, e, ayrılığa pek e, olumlu bakmayan, bağımsızlığa bakmayan iki parti. Fakat Demokratik İlerleme Partisi ise tamamen ayrı düşünüyor şu andaki iktidardaki parti.
Hı hı.
Uzun zamandan beri de iktidarda, bu arada onu söyleyelim. O ise bağımsızlığa olumlu bakıyor. Çin'le birleşmeye karşı, kesinlikle kendilerinin ayrı bir siyasi varlık olduğunu düşünüyorlar. Tayvan olarak bir devlet olduklarını ve burada da Tayvan adı verilen bir halkın yaşadığını söylüyorlar. Kaba ve basitçe bunu söylüyoruz. Tabii bu söylemin taahhüdünü Amerika Birleşik Devletleri veriyor. Yani Amerikalılar Tayvan'ın kendi kendini yöneten bir ada, devlet vasfı olmadan, kendini devlet olarak ilan etmeden ama devletmiş gibi hareket eden bir ada, ada yarattılar son yıllarda. Dolayısıyla en büyük destekçisi Amerika Birleşik Devletleri. İşte bu durum Çin için kabul edilemez. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren bütün uluslararası belgelerde Tayvan adasının Çin'in bir parçası olarak, toprağı olarak görülmüştür. bin sekiz yüz doksan dört doksan beş Çin-Japon Savaşı'nda Japonya'ya kaybedilen bir adaydı. Burası sömürge yönetimi olarak Japonya aldı, sömürgesi yaptı. Savaşı kaybedince de bu adayı aslında Çin'e vermesi gerekiyordu. Fakat bu ada Çin'in eline geçmedi. Çünkü ellilerde Amerika Birleşik Devletleri bu ada için aynen şunu söylemiştir. General Douglas MacArthur, Tayvan batmayan bir uçak gemisidir. Yani Amerika için stratejik önemi bu kadar önemli. Ondan sonraki süreçte Çin-Amerikan ilişkileri bin dokuz yüz yetmiş ikide yeniden normalleşince o aşamadan itibaren işte Şangay Bildirisi, efendim bin dokuz yüz yetmiş dokuz Çin-A B D diplomatik ilişkilerinin kurulmasına ilişkin bildiri, ondan sonra, e, bin dokuz yüz seksen ikide yine seksende bir, seksen seksen ikide bir bildiri, üçüncü bildiri. Bütün bunlarda Tayvan'ın tek, e, Çin'in, e, tek Çin politikası bağlamında Çin'e ait olduğu kabul edildi. En azından Çin tarafı da söyledi. Fakat Amerika Birleşik Devletleri son dönemde bu belgeleri kabul etmiyor. Dolayısıyla burada Tayvan'ın bağımsızlığı veya Tayvan'ın Çin'e ait olduğu iki tez arasında çarpışıyor. Şimdi biraz önce bahsettiğiniz beş, e, şirkete gelen yaptırım aslında Çin'in Amerika Birleşik Devletleri'ne bir meydan okuması olduğu kadar, çünkü Tayvan'ı silahlandırıyor. Aynı zamanda da Tayvan'da mevcut iktidara bir gözdağı veriyor. Şu anda gelen anketler iktidarın önde olduğunu gösteriyor. Aslında Hamza Bey, şöyle bir mesele de bir ay önce yaşandı. İki muhalif parti ortak aday çıkarmak için bir araya geldiler.
Hmm.
Eğer bunu başarabilselerdi toplam oy sayıları mevcut iktidar partisinin oyundan fazlaydı ve iktidarı alabileceklerdi. Fakat iki parti de şunda takıldılar. Senin adayın mı olsun, benim adayım mı olsun? Yani iki parti kendi adayının Cumhurbaşkanı olması için, e, çaba sarf etti ve sonuç olarak bir anlaşmazlıkla bu sonuçlandı ve ayrı ayrı gidiyorlar. Muhtemelen Demokratik İlerleme Partisi tekrar iktidara gelecek. Şimdi yılbaşı mesajı önemliydi Xi Jinping'in, geçtiğimiz işte bir, bir hafta önceki verdiği mesaj önemliydi. Dedi ki Tayvan kesinlikle Çin'le birleştirilecek. Birleşeceğiz. Ve Boğaz'ın her iki yakasındaki Çin halkı, oradakiler de Çin kökenli biliyorsunuz.
Evet.
Çin halkı Çin'in büyük ekonomik zaferinden, kalkınmasından faydalanacak. Bu rüyayı birlikte göreceğiz. Çin'in gençleşmesini, canlanmasını, dirilişini beraber kutlayacağız gibi bir orada mesaj paylaştı. Zaten hani Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. iki bin yirmi dördün yine Tayvan gündemiyle Çin'in en azından geçireceği belli. Çünkü, e, Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yetmiş beşinci yılı var önümüzdeki yıl ve bu yetmiş beşinci yıla özgü Tayvan noktasında bir açılım yapma ihtimali var. Ama şunu da söylüyor Çin, Biz hiçbir zaman askeri güç kullanmayacağız. Tayvan'la barışçıl yollardan birleşmek istiyoruz. Fakat Tsai Ing, şimdiki e, Cumhurbaşkanı, yani görev bırakacak olan Cumhurbaşkanı hemen her fırsatta biz barışçıl birleşmeyi kabul etmiyoruz dedi. Yani Demokratik İlerleme Partisi birleşme adına hiçbir şeyi kabul etmiyor. Bunu söylüyor. Şimdi ortada bir tek Çin politikası var. Bu nedir? Bu da tartışılıyor. Deniyor ki hangi Çin? Evet, tek bir Çin var ama bir tarafta Çin Halk Cumhuriyeti var, bir tarafta Tayvan'ın resmi ismi Çin Cumhuriyeti'dir. Çin Cumhuriyeti var. Hangi tek Çin? Şimdi böyle Amerika Birleşik Devletleri kavramları sulandırarak, yeni anlamlar katarak bir kafa karışıklığına e, soktu ve şöyle bir şey çıkarttı. Stratejik belirsizlik. Şimdi Amerika'nın yeni politikasının, Tayvan politikasının adı stratejik belirsizlik. Ancak bakın Çin'in Tayvan konusunda şakası olmadığını Nancy Pelosi'nin adayı ziyaret ettiğinde gördük. Adayı abluk altına aldı. Bakın e, Tayvan Boğazı önemli. E, Uzak Doğu'ya giden bütün ticari yollar, deniz ticari yolları ve enerji yolları buradan geçiyor ve burası da Çin'in kontrolü altında. Şimdi dolayısıyla bu adanın kuşatılması demek Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki stratejisine önemli bir darbe demek. Dolayısıyla bu noktada Çin pek böyle bir e, esneme payı bırakmıyor Tayvan konusunda. Her türlü ayrılıkçı, ayrılıkçı faaliyeti kasus belli olarak sayıyor. Yani savaş nedeni olarak görüyor. Şimdi dolayısıyla son dönemde Orta Doğu'da ortaya çıkan gerginlik, Gazze meselesi son üç aydan beri Amerika Birleşik Devletleri'nin de dünyanın da gözünü kulağını tamamen Orta Doğu'ya çevirmesine neden oldu. Şu anda herkes tabiri caizse Orta Doğu'ya odaklanmış durumda ve Asya Pasifik'te dikkat ediyorsanız şu anda sular durgun. Epeyden beri oradan herhangi bir şey gelmiyordu. Ancak son dönemde Biden yönetimi Çin'le ilişkileri düzeltme yönünde de adımlar attı. Ama Amerika Birleşik Devletleri her yıl Tayvan'a Çin tehdidi adı altında, başlığı altında milyarlarca dolar silah satıyor. Yani efendim bu yıl Çin'in füzeleri size döndü, dolayısıyla hava savunma sistemi almalısınız. Şimdi son verdiği şey de şu üç yüz milyon e, dolarlık bir e, yardımda bulundu. Ondan birlikte bir silah alımı var. Efendim elinizdeki stratejik bilgilerin korunması, bilgi sistemlerinin korunması. Biraz da herhalde siber güvenlikle ilgili bir şey. Dolayısıyla her alanda hem kredi veriyor, hem e, hibe veriyor, hem silah satıyor. Yani şu anda Tayvan küçücük bir ada. Ee, belki Tayvan'daki askeri güç Orta Doğu'da Türkiye'de dahil olmak üzere kıyaslanabilecek bir hava gücü var mesela. F on altı filosu var. Ee, şu anda herhalde Türkiye'nin belki elinde olmayan modern yeni blok F on altılar elinde var Tayvan'ın. Yani bunlar kim sağlıyor? Amerika Birleşik Devletleri Çin'e karşı sağlıyor.
Evet.
Orada bir denge oluşturma adına bunu takip ediyor. Ama şunu söyleyelim Hamza Bey, iki bin yirmi dört yılı Xi Jinping'in eğer yeni yıl mesajında Tayvan'a ağırlık verdi ve oradaki ifade çok önemli. Kesinlikle.
Yani bir ihtimal umuyoruz, diliyoruz. iki bin yirmi dört yılında Tayvan'la birleşmeyi diliyoruz değil. Kesinlikle Tayvan'la birleşeceğiz diyor. Şimdi bu kesin.
Peki bu birleşme nasıl bir birleşme hocam? Daha önce şöyle iddialar ortaya atılmıştı. Tayvan'da özerk cumhuriyetçi bir yapı devam edecek. Yani Pekin yönetimiyle e, yönetimi gibi olmayacak, yine seçimlerini yapacaklarına dair de bir birleşmeden bahsedilmişti ki sanırım Tayvan'la yakınlaşma da o dönemde olmuştu. Ardından ekonomik zaten yakınlaşmalar olmuştu. Bir, Pekin'in istediği bu e, birleşme nasıl bir birleşme? İkincisi, Tayvan halkı e, gerçekten tamamen bağımsızlığa da cesaret edebilecek düzeyde sizce istiyor mu?
Sondan başlayalım o zaman. Tayvan halkı şimdi orta kuşak veya biraz daha yaşlı kuşak, geçmişi biraz daha hatırlayanlar Çin'le bağlarını koparmayı istemiyorlar ve kendilerinin Çinli olduğunu hep hatırlıyorlar. Çünkü annesinin, babasının, dedesinin, akrabalarının mezarı Çin anakarasında. Yani şöyle izleyicilerimiz hayal etmesi anlamında söylüyorum. Türkiye Kıbrıs gibi, Kuzey Kıbrıs Türkiye arasındaki ilişkiler gibi. Tayvan'ı böyle düşünelim. Oradakiler de Çinli, e, buradakiler de Çinli. Dolayısıyla yeni kuşak, özellikle Z kuşağı, hani o birkaç kuşak Tayvan'dan geçmiş, geçmişini bilmeyen, Çin'le bağlarını bilmeyen, orada yaşamamış yeni kuşak, yeni genç Tayvanlılar artık kendilerinin Tayvanlı olduğunu, e, Çince konuşan Tayvanlı olduklarını, kendilerine ait bir tarih ve kültürün olduğunu, o adanın Çin'den bağımsız olduğunu ve dolayısıyla Çin'e bağlanmasına da karşı olduklarını görüyoruz. Fakat bunun içinde bir milliyetçi damar da var. Yani ister istemez bir Çin kültürü, Çin milliyetçiliği, yani Çin'in kazanmış olduğu başarılardan da gurur duyuyorlar. Onu da söyleyelim. Mesela bir örnek vereyim. Tibet'in Çin'den ayrılmasıyla ilgili iki bin sekizde bir takım tartışmalar çıktığında Tayvan çok sert tepki gösterdi ve aynen şunu söyledi. Tibet bir Çin toprağıdır dedi ve buna karşı çıktı. Şimdi Tibet ana vatandaki, yani ana karadaki Çin'in bir toprağı. Ama adadaki Tayvan bunu kabul etmiyor ve diyor ki bölünmez bir bütünlüğü vardır diyor Çin'in. Yani her zaman için Çin yine de birincil öncelik. Savaşırlar mı? Yani ben orada olduğum zamanlarda sormuştum etrafımdaki insanlara. Onlar sizin kardeşiniz, savaşır mısınız? O noktada savaşmayız diyorlardı. Yani öyle bir şey olmaz diyorlardı ama tabii bu konjonktürde ne olur bilemeyiz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri muazzam bir algı yürütüyor. Şimdi tabii sorunuzun diğer boyutuna geçince niye? Şimdi bakın burada önemli olan mesele e, Tayvan'ın arada kalması. Yani biraz önce de bahsettik ya, Tayvan devlet olmayan ama devlet gibi hareket eden bir yapı. Amerika bunun adını koydu. Belirsizlik. Yani belirsizlik diye bir politika strateji olur mu? Oluyor. Amerika bunun adını koydu. Stratejik belirsizlik diyor. Şimdi şurada önemli bir nokta şu. E, tabii Çin bunu kabul etmiyor ama daha önce bin dokuz yüz seksenlerde Deng Xiaoping, Çinli lider, Bir devlet iki sistem diye bir formül ortaya koydu. Yani bu ne demek? Biraz önce bahsettiğiniz Çin kendi komünist sistemini, sosyal sistemini devam ettirirken Tayvan'da batılı liberal sistemini devam ettirecek ama ikisi bir devletin altında olacak. Tıpkı Hong Kong gibi, şimdi Hong Kong'un olduğu gibi. Fakat bu oraya uymayınca doksan yedide bu sistemi aldılar, Hong Kong'da uyguladılar. Bakın şu anda Hong Kong'da uygulanan sistem o. Bir devlet, iki sistem.
Hı hı.
Tayvan geçtiğimiz günlerde resmi olarak, daha önce de dedi ama bir daha bunu dedi. Biz bir devlet iki sistemi kabul etmiyoruz dedi. Şimdi bakın bu da önemli. Bunu da reddetti Tayvan. Dolayısıyla şimdi ortada bir ada var. Çin'in parçası olduğunu iddia edilen, yani uluslararası belgelerde söylenen bir ada var. Ama devlet olmayıp devlet gibi hareket eden bir ada. Her şey var. Efendim ordusu var, pasaportu var, temsilcilikleri var. Böyle ekonomik temsilcilikler üzerinden elçilik vazifesi gören temsilcilikleri var. Ve bunu da Amerika Birleşik Devletleri efendim sürekli destekliyor. Yalnız Hamza Bey şunu söyleyelim. Tayvan'ın ekonomisi muazzam. Yani sadece efendim bu elektronik, hardware, software dediğimiz yani bilgisayar parçaları, elektronikten e, geliri neredeyse Türkiye'nin dış geliri kadar.
Evet.
Yani dolayısıyla ekonomik olarak Tayvan'ın güçlü olması, zengin olması aslında Çin için dezavantaj. Eğer Tayvan hani yoksul, gelişmekte bir yer olsaydı bugüne kadar çoktan Çin'le birleşmişti. Şimdi Tayvan'daki bu toplumsal refahın yüksek olması Tayvan'ın o Çin'in ekonomik yükselişinden etkilenmemesine neden oluyor. Düşünebiliyor musunuz? yüz yetmiş milyar dolarlık yatırım var Çin anakarasında Tayvan'ın. Tayvan bir de yatırım yapıyor Çin'e.
Evet.
Şimdi dolayısıyla e, hal böyle olunca bu süreç nasıl yönetilecek? Bunun içinden nasıl çıkılacak? Bunu bilmiyorum. Yani Çinliler de bu noktada getirdikleri her çözüm paketi reddediliyor. Yani eğer diplomaside, siyasette seçenekler tükenirse bu, bu sefer istenmeyen işte askeri güç meselesi de gelir ki bunu da söyledi yani Çinliler. Hani en son seçenek gerekirse askeri güç kullanırız dedi. Yani Tayvan'a müsamaha edilmeyecek deniyor. Yani hiçbir şekilde batıya bırakmayacağız. Çünkü geçmişte zayıftık. Elimizden Tayvan alındı, Hong Kong alındı ve biz buna hiçbir şey yapamadık diyor Çinliler. Şimdi bugün güçlüyüz. Dolayısıyla tekrar aynı tarihi yaşamayacağız diyor. Şimdi dolayısıyla bu söylemler güçlü söylemler. Bu söylemler Asya Pasifik'te suları ısıtır. Tabii şimdi Tayvan meselesine sadece Amerika karışmıyor. Buranın tarihi ezeli düşmanı olan, rakibi olan bölgenin Japonya'nın da gündeminde. Dolayısıyla Japonya da burayla ilgileniyor. Biliyorsunuz kırk beşe kadar Tayvan adası Japonya'nın kontrolündeydi. Onlar için de önemli.
Evet.
Onun için e, Tayvan yine iki bin yirmi dörtte anladığımız kadarıyla Asya Pasifik'in gündemini belirleyecek. Aynı zamanda dünya politikasının da uluslararası güvenliğin de E, bu yılki gündemini belirleyecek. Tabii ben bunun yanına bir de Kuzey Kore'yi ekliyorum. Yani iki bin yirmi dört aynı zamanda Kuzey Kore yılı da olacak. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bir taraftan Tayvan, bir taraftan Kuzey Kore, bir taraftan da Orta Doğu'yla iki bin yirmi dörtte uğraşacak. Her şeyden öte bir de seçimi var Amerika'nın Kasım'da.
Bir de seçimleri var, evet.
Dolayısıyla bu kadar meseleyi nasıl halledecek e, göreceğiz. Ukrayna Savaşı'nı hiç söylemiyorum bile. Ama Cuma günü on üç Ocak'ta yapılacak seçimin sonucu önemli Tayvan'da. Cumartesi günü bambaşka bir Asya Pasifik'e uyanabiliriz. Çünkü Xi Jinping açık ve net söyledi. Halka çağrıda bulundu, Tayvan halkına. Savaşla barış arasında bir seçim yapacaksınız. Oyunuzu ona göre verin. E tabi hemen ayağa kalktılar. Seçimlere müdahale ediyor. Amerika bir taraftan, efendim Tayvan bir taraftan. E, ama dediğim gibi on üç Ocak'taki seçim önemli. E, bir farklı bir şey çıkabilir mi? Çıkabilir. Yani halk, Tayvan halkı biraz nefes alma adına Demokratik İlerleme Partisi'ne siz uzun yıllardan beri yönetiyorsunuz, biraz dinlenin de diyebilir. E, bu, bu şeyi de verebilir. Bir dönem bir Kuomintang'a verebilir. Daha önce yaptılar. E, bir dönem bir dinlenme payı verir. Çin'le biraz e, gerginlik yumuşar, yavaşlar. Çünkü Kuomintang iktidara geldiği zaman hemen Çin'le ilişkiler başlıyor, turizm açılıyor, ticaret açılıyor. Adadan gidenler, ana karadan gelenler derken bir anda o bağımsızlık iddiaları, birleşelim falan ortadan kalkıyor. Çünkü fiili olarak zaten birleşmiş gibi bir ortam doğuyor. Belki böyle bir şey de olabilir ama yani şu anda anketler e, yine mevcut iktidarın geleceğini gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri de zaten bu yönde destek veriyor.
Evet.
Yani yoğun bir şekilde desteği var Demokratik İlerleme Partisi'ne. E, Çin bundan da rahatsız. İşte Xi Jinping şeyde San Francisco görüşmelerinde Biden'a bunu söyledi. Bu Biden önümüzdeki iki bin yirmi dört seçimlerine müdahale etmemenizi bekliyoruz Çin'den dedi. <laughs> Xi Jinping de e, biz de sizden e, Tayvan'daki seçimlere müdahale etmemenizi bekliyoruz dedi. Yani şimdi dolayısıyla karşılıklı bir beklenti var ama on üç Ocak'ta herhalde bunun sonucunu ya da on dört Ocak'ta daha net göreceğiz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz katkı.